İrfe'u elsinetkum anil müslimin. Mühim bir hadis. Ey Müslümanlar, dilinizi Müslümanların aleyhinde konuşmaktan tutun. Yani irfa'u, kaldırın, yapmayın bunu. Ve izâ mâte ahadun minhum fekulu fî hayr. Sizden biri vefat ederse hayır konuşun. Bir Müslüman Müslümanı sevecek. Müslümanın dostu Müslümandır. Müslüman Müslümana hakaret ediyor, tahkir ediyor, haset ediyor, kin dalaşıyorsa o zaman onun kalbinde iman sıkıntısı var. La yeçtemi fi kalbil mümin el iman vel hiktu. Müslümanın kalbinde iman ve kin bir arada olmaz. Burada ters giden bir şeyler var. Bunlara dikkat edelim. İnsan kendini görmeli. Yani kalbi neyi seviyor? Habbebe ileykumul iman. İmanı sevecek, Müslümanı sevecek mümin olan kalp. Kafiri, zalimi, haini, küfrü sevmeyecek. Yani adamın kalbinde Müslümana karşı sevgi var, gavura karşı nefret var. İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Diyor ki Mevla beni hesaba çektiğinde ya imam boynumu asacağım diyor. Hani orucun, hani namazın, hani şunu, orada rahat konuşamayacağım diyor. Ama bana Mevla sorduğunda diyeceğim ki ya Rabbim, Rabbim Allah, dinim İslam, Habibin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. Ve sahabeyi, alimleri, velileri, dostlarını, senin dinini, senin yolunu, sana iman edenleri, dinimi seviyorum. Ben bu sevgiyi diyor teraziye koyacağım ve bundan kurtulacağıma iman ediyorum diyor, inanıyorum diyor. Bu beni çok rahatlatmıştır. Yani bir insanın kalbinde din kardeşine karşı sevgi ve muhabbet beslemeli. Üstadımız Ali Haydar Efendi birisi hakkında ben onu çok seviyorum dermiş. Ve etrafındaki müritler de Allah ne özelliği var acaba? Demişler ki üstadımız yani ne özelliği var da onu çok sevdiğini söylüyorsun efendim. O da açıklamış o ihvan hakkında, din kardeşleri hakkında kötü konuşmaz. Bir deneme yapın. O da gitmişler işte Hasan Efendi, Ahmet Efendi, ya filanca adam iyi adam ama şöyle yaramazlığı var. Yok yok ya, iman ehli hakkında böyle demeyin. Ya filanca adam derviştir ama şöyle de, ya ihvanlar hakkında böyle demeyin. Bir tane Müslüman iman ehli hakkında kötü konuşturamamışlar. Yani o herkesin kusuru var, yanlışı var ama olsun. Allah onu efendim iman dairesine kabul etmiş, ona iman nasip olmuş, büyükler, meşayih onu almış, efendim ehli tarik olmuş. Konuşmayalım, biz bunlarla uğraşmayalım diye bir tanesine kötü konuşturamamışlar. Onun için de büyüklerin sevgisini kazanmış. Bir mümin mümine, bir ihvan ihvanına, bir Müslüman Müslümana efendim enerjisini tüketmez. Eğer enerjin varsa, eğer yumruğun kuvveti, git yeryüzünde 8 milyarın 7 milyarı git onlarla uğraş. Yani tabiri caizse. Onun için Allah kalbimize din kardeşlerimizin sevgisini doldursun. Allah'a tapacağız, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyacağız. Ahkam-ı dinin kurallarını tabi olacağız. Birbirimizi Allah için seveceğiz. İslam dairesinde güçlü kalabilmenin yolu ihvan olmak, din kardeşi olmak. İnnemel mu'minune ihvetun. İman edenler kardeştir.